Selam arkadaşlar, yeni bir Brawl Stars bölümümüzden hepinize merhabalar. Bugün sizlerle birlikte burada gene yeni görevlerimiz gelmiş. Buradaki görevleri yapmaya çalışacağız. Hem sohbet hem de bu görevlerle bakalım. Hemen burada ne oynayalım? Bence elmas kapmaca oynayalım. Bir el hızlıca bakalım nasıl oynayacağız. Bibi'yi aldım arkadaşlar. Daha bunlar da yeni gelen kahramanlarımız. Ah, bir an hareket edemedim. Darryl, Rosa ve Jessie var arkadaş karşımıza da. Sen bir geber kardeşim. Bir daha al. Lan. Tamam. Bir anda vuramadım arkadaşlar. Tamam. Daha ilk kez oynuyorum bununla da. Biraz da onun vermiş olduğu şeylik de var yani üstümde. Çok efsane bir şey oldu. Onlar oraya. 4 tane elmas var üstümde. Şunu da 5.'yi aldık. Sen yanarken öl kardeşim. Adam orayı örtüyor. Sen geber bir daha. Tamam. Şuradaki sarı özelliğimizin dolmasını bekleyelim. Hemen şuradan bir tane daha, bir tane daha vur. Tamam. Jessie'ye geliyor oradan. Kardeşim ne yapıyorsun? Selamünaleyküm. Şunu şöyle atacağım araya. Bir tane daha vur. Yine tekrardan şöyle. Güzel. Kanki geriye çıksak mı bir tur mu acaba? Hani sektirip saniyeyi kaybettirmedim. Allah'tan son bir tane daha yıldız almıştım. Gelsin bakalım. Biraz geriye doğru. Sonra bir tane vuracağım. Ve arkadaşlar ilk maçımız win geldi. 0 kupala da yine iyi oynamışız. Kaç bin hasar vermişiz? 24.031 hasar vermişiz arkadaşlar. Daha bayağı şey vermemiz lazım hasar sanırsam. Hemen şuradan tekrardan Penny var yanımızda. Karşı biraz daha çok canları az, hani daha fazla erit. Ah, çok bir tane ulti attım arkadaşlar. Boşa giden bir ulti oldu bence. Ben yanlarına yaklaştıktan sonra karşıdaki adamlar çöp kalıyor benim yanımda. Hani çöpten ziyade yanlarına yaklaşırsam tabii o da ayrı bir mevzu. Kanki ne yapıyorsun? Öldün çık. Siz ne yapıyorsunuz? Tek yersiniz. Hop abim. Ya son anda patlattı adam, atmasaydı ölmeyecekmişiz de. Neyse olur böyle şeyler. Hemen şuradan devam edelim. Arkadaşlar videolarda izledikten sonra bir like atarsanız sevinirim.
Ultiyi de yattık da. Abi karşıya maçı vereceğiz herhalde. Ben de anlamadım ama. Aga 7 tane Barley de var. Onları almamız lazım. 7 mi 9 tane attı herhalde. Kanki ne yapıyorsun? Kanki tamam. Ya bu geç basma özelliği yok mu? Bu beni kanser eden özellik o. Bekleyeceğim burada. Kanki ne yaptın? Abi geçtik, elmaslar aldık ama burada kaldı elmaslar. Bakalım kimse alacak mı? Kanki karşı elmas vermediğimiz müddetçe hiçbir sıkıntı yok. Orada lan elmaslar. Hemen şunları bir daha şamarla çat. Aldım ama gene herhalde ölme ihtimalimiz yüksek. 8-10 tane yapayım, şu ikisini de alayım. Hatta şunu da alalım. Tamam. Geriye doğru. Yani benim çekilmem yetiyor. 12.'yi de aldık. Tamamdır. İyi bir maç çıkardık. Hemen şuradan 34.000 hasar daha vermişiz arkadaşlar. Arkadaşlar videolarımıza da beğeni atmayı unutmayalım. Eğer kanala da abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Hemen şuradan 3. maçımıza devam edelim. Yani elmas kapmacada bayağı iyi işleri çıkardık. Bakalım kim geliyor. Gene şu Barley'i bekleyeceğim diyeceğim. Sanırsam gördü beni. Kanki ne yapın? Öldün. Birazcık seri basmasak bu karaktere daha güzel olacak. Sanırsam biraz öyle bir şey. Abi canlara bak ya, bir gibi bir şey yani. Aslında bak bu seviyesinden kaynaklanıyor yani. Sanırsam hiç seviye basmamıştım buna. Aldım ama abi cana bak, orada bir can ne kalmıştı onu çok merak ediyorum. Ama video tekrarını izleyemiyoruz orada. Kanki tamam. Jesse ne yapıyorsun kanki? Yani bak ultimde bayağı hasar vuruyor arkadaşlar. 8-9 tane oldu. Jesse öl kanki. Bir daha. Ulti attım arkadaşlar. Arka arkaya ikinci, üçüncü ulti atıyoruz. Geri çık tamam. Geri çık.
Tamam, siz geri çıkın. Ben zaten adamları oyalıyorum olabildiğince. Üçüncü galibiyete çok yakındık. Onu da aldık. Üçüncü galibiyetimizi de aldık arkadaşlar. Hemen şuradan diğer görevlere devam edelim. Bakalım ne görevleri var. Nita ile hasar ver. Onu yapalım arkadaşlar isterseniz. Kuşatma haritasında Nita ile buraya zor gider ya Nita. Ama bak bununla bir el atarız. Daha çok hani takım destekli tank gibi görev gördüğü için. Gelen saldırıları karşılarız ama yani çok hasar veremesek de şeyleri toplarız. Bakalım nasıl bir oyun olacak. İzleyelim. Teşekkür Reis oradan gitti, öldüm ben. Çok hatalı oynadım, hatalı oynadım. Tamam. Geliyorum arkadaşlar. Hatamızı düzeltebilirsek bakalım. Şunu alırım herhalde. Alamayız mı? Tamam. Alamıyormuşuz. Onu alamıyormuşuz. Geliyor ilk robotu biz çağırdık. Bakalım nasıl olacak. Kam robotun arkasında da kalmazsınız be. Kanki öleceğiniz derken ben öldüm. Aga bunlar bizi yener gibi. Karşıda çünkü Pam var. Bayağı hasar vuruyor. Onu göz önünde bulunduraraktan aldık bir tane daha elmas. Ama geri öldük. Hay ben havanla nasıl ölüyorum ya. Tamam, herhalde bunu savunuruz. Ama lakin çok hasar vuruyorlar. Arkadaşlar son saniyeninkilerini komple biz alsak efsane bir şey olur. 6 2 onlar topla 5'e 5 6'ya 5 olacak. Onlar da 6. alacak. Hadi abi şunlardan fazla toplamamız lazım. Tamam. Arkadaşlar ne hasar vurursak burayla, çünkü son şansımız.
Hani durmayın. Gir baba gir baba gir. Hadi 28'e aşağısına düştüğümden tamamızdır. Bitirdik arkadaşlar. Efsane bir maç oldu. Biraz zordu ama oldu gene de. Helal olsun takıma. Bence hiç riske atmayalım. Bir elde olmazsa Nita ile oynayalım. Yani bak iyileşme görevini zaten ben şeyle yaparım sanırsam. Puan iyileş diyor. Yani hesaplaşma modunda yaparım onu. Hemen şurayı bir el daha şurada atalım bakalım. Daha olmadı şey yaparız ya. Gelelim. Aha bak Tomar gelmiş gene 753. Önceki adam değil mi bu? Sanırsam adam. Kanki bir yardım et şuraya. Agam yardım edin daha alalım ama ya. Oğlum bunlar şeyin içinden şey yaptıkları yok ki çıktıkları. Biz böyle nasıl oynayacağız bunlarla? Son pul bükücü. Ama kardeşim hiç yardımcı olmuyorsunuz. Ben bizim takımı anlamadım beyler ama. Neyse. Şunu da alırız. Alın abi şunları geçelim yıldız sayısını. Bu ne böyle? Şuraya vur vur vur. Şuraya vur. Tamam. Keşke ayı biraz bekleseydik. Biraz. Tek bir tık. Ya vursana abi. Harbi bak tomar mı çomar mı bunlar onun şeyinden bir cinsinden bir şey ya. Allah kahretmesin ya. Çık geriye.
Bitti ya. Lanet gitsin böyle takıma. Zaten her türlü öndelerdi ki zaten sahne yetmeyecekti. Arkadaşlar bence buralara hiç zorlamayalım. Direkt ben şu videoyu kestik orada ya yanlışlıkla. Neyse şuradan devam edelim oradaki. Burada daha çok hasar vermemiz önemli sanırsam. Bayağı hasar vermiş olmazsa şuradan hemen daha fazla hasar verebileceğimiz bir tane karakter alalım. Bak Dynamike'le nasıl oynuyorum arkadaşlar, izleyin orayı. Yani gelen atışçılar iyi oynayamadığından bence şahsen. Bakalım nasıl olacak. Tabi karşıya da bak. Edgar var bizde. Rico var. Evet arkadaşlar bak son gelen kahramanların da isimlerini öğrenmeye başladım yavaştan. Karşıda da Dynamike var. Ben saldırtıramadım. Abi çok saçma oynadım şimdilik. Pardon diyelim şimdi sizlere arkadaşlar. Gene şuradan başlayacağım. 2'ye 1 Allah'tan Edgar bir tane aldı. O da 3'e 1 olacak. Şuna bir tane patla. Al kanki Rico orada iki tane var. Edgar işin zor kardeşim, seni yakar o adam orada. Cayır cayır yakar ya. Sen bir patla. Bir yan. Tamam Rico bir canlı çoğalt kardeşim be kral. Onu ben aldım, o da beni aldı. 9'a 9 berabere de tekrardan beraber. Bakalım nasıl bir şey olacak. Hangi bir şey değil mi? Sen bak canını çok az bırak. Abi adam çok fazla topladı. 11-15'e geçti, şuna bak. Hadi şunları geçmemiz lazım.
Patlat ya. Ya oyun çok kötü geçiyor benim için şu anda. Öldük herhalde ya. Adamlar farkı açtı. 6-7 tane. Açtık, şunun ismi neydi? Bele son gelendi. Robota bak, 20 level. Abi o kadar dibindiğimize mi yani? Şuna bak maça ya. İyi oynayamadık ya. Neyse arkadaşlar. İsterseniz videomuzu burada sonlandıralım. Mega kutumuzu da açalım bir tane. 5 yandı veriyor mu abi? Karakter geliyor. Edgar geldi arkadaşlar. Bayağı iyi bir şeye benziyor ya. Aynen. Sonraki videomuz sanırsam Edgar ile kupa kasma videosu alır arkadaşlar. Şimdilik videomuzu burada sonlandıralım. Videolarımıza beğeni atmayı unutmayın. Eğer bize abone değilseniz abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Şimdi görüşmek üzere. İyi seyirler.